Bu ne lan? Her şey tamam da burası neresi? Ben niye balta yapmıyorum, elimle kırıyorum? Galiba kanalda ilk defa bir seriye başlayacağım. Yani ölmezsem. Şu kömürleri de alalım. Ve yeni sürümlerde ne geldi acaba? Ben bayağıdır oynamıyorum. En son 1.8'de falan bıraktım oyunu. Yani bu videoda bayağı bir şaşırabilirim. Tamam. Böyle ekipmanlarımızı yapalım. Bunu da alalım. Şu koyunları da öldürelim de hardcore oynuyoruz, sonra gece uyanık kalmayalım. Bize sıkıntı olmasın. Karlı alan sevmiyorum ya. Normal bir biyom yok mu? Bu ne ve korkmalı mıyım? Burada bir şey yok galiba. Bunlar saldırmıyor değil mi? Pek dost canlısı gibi davranmıyor ama. Lan! Lan! Tekrar deneyelim. Bu sefer daha iyi bir yere geldim galiba. Bakır modla gelmiyor muydu ya? Makineler falan yapıyorduk bakırla. Makineler falan mı geldi acaba oyuna? Orada bir yapı mı var? Hadi gidip bakalım. Hardcore modda bu kadar cesur davranmamam lazım muhtemelen. Aa, sandık. Lan ölme. Tamam, bu ne? Dost canlısı gibi durmuyor. Küçük bir ev yapalım. 6'ya 6'lık. Burada barınabiliriz ya. Biraz da kum toplayayım, gece rahatsız edilmek istemiyorum. Tamam, şimdi de bunlar pişene kadar ölmemek için dua etmem lazım. Etrafta bir şey yok gibi ya. Aa, bir tane zombi varmış. Bulaşma bana, bulaşma. Abi sen de gelme ya. Of. Tamam, şu anda kolay kolay giremezler. Yakınlarda koyun var mı öldürüp geceyi atlatabileceğim? Yok galiba. Zombileri boş ver ya. Ben evi yapmaya devam edeyim. Evimiz tamam ya. Şunun üstünden doğru. Şuraya fırın falan koyarız. Bunları şöyle koyarız. Tamam, bunun içine de eşyalarımızı koyarız. Gayet güzel. Benim şimdi koyun bulmam lazım. Orada altın bloğu mu var? Al.
Peki. Tamam. Hepiniz ölün. Hepiniz ölün. Bizim ev neredeydi? Evi kaybetmeyeyim ya. Bizim ev nerede? Hiç yaklaşmayın bana. Lan git git git. Lan git. Lan git. Tamam, tekrar deniyoruz ama bu sefer hardcore değil ve oyunu bitireceğim. Ve bu sefer ev yapmak gibi boş işlerle uğraşmayacağım. Oyunu bitireceğim. Güzel bir yerde doğmadık ama işimizi görür ya. Direkt oyunu bitirmek istiyorsam benim ilk önce demir bulmam lazım. Birkaç tane speedrun videosu izledim ve gördüm ki balta daha çok vuruyormuş. Buralarda demir var mı acaba? Aa, demir. Tamam. Aa tamam, koyunlar. İlk önce bunların yünlerini alacağım. Ejderhayı yataklarla öldürüyorlardı. Burada ne kadar yatak yaparsam o kadar iyi. 6 tane yeterli olur mu acaba ya? Abi bu kadar yatak bence yeter ya. Abartmaya gerek yok. Evet, bayağı bir yatağımız oldu. İkinci ele koyunca aydınlatıyor muydu? Öyle bir şey hatırlıyorum. Yok. Bu olay Shaders'la falan geliyordu galiba. Aa! Lav sesi. Abi demir yok ama. Bir demir bulup geliyoruz buraya. Aa, buldum. Buldum buldum buldum. Tamam. Bak burada da lav sesi var. Şurada bir tane kova yapalım. Şu suyu alalım. Burası suya da yakın. Burası daha iyi. Tamam abi, gayet iyi. Tamam, yeterli sınırsız su kaynağımız var. Ve burası neresi? Bedrock mı? O zaman aşağı doğru mu kıracağız? Oo, bu ne lan böyle? Aa, abi şaka mı ya? Şuralarda bir yerdeydi. Shift basmadı, şaka gibi ya. Abi buralarda bir yer değil miydi? Aa evet evet evet, tam buldum. Tekrar düşmeyelim. Bunlar ne abi böyle? Neleri iyi güncellemişler ha. Her şey tamam da ben niye bu kadar yukarıda doğdum? Şu yatak şeyini yapabilir miyim ki? Yatak az can götürüyormuş. Lan abi tamam, şey bulduk. Bu ses ne lan? Arkamızda mı bunların yerleri? Lan! Hayır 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 hayır. Hayır. Ben bu etleri en iyisi pişireyim abi. Ölmeyelim bir de. Tamam tamam. Spawner'ı buldum. Ya yapma be. Lan lan. Evet arkadaşlar, video dışı maden yaptım. Ondan dolayı bunlar bende. Gel artık. Lan gelsene şuraya. Aa, indi. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Abi bu şekilde yaptıklarında 3 yatakta falan öldürüyorlardı. Ben niye öldüremedim? Öyle de öyle de öyle de öyle öyle öyle. Hadi. Hadi öl lan.
Evet arkadaşlar, çok eğlenceli bir seriydi. Ben oynarken çok eğlendim gerçekten. Kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın ve bay bay.